Güzel Güzelce'nin güzel insanı Yiğit hemşerimiz Muhtar Sevil Hanım'ın dikkat çektiği hususlara biz de dikkat çekiyoruz. Demişti ki Güzelce plajında denize giremiyoruz. Hani ne diyorduk? Büyükçekmece'nin hali ortada. Güzelce mahallemizin de plajımızın da hali ortada. Şu pisliği görüyorsunuz. Her taraf pislik içinde. Yani zor mu burayı temizlemek? Ne lazım? İrade lazım. Güzelce halkımızın, Büyükçekmece halkımızın denize girebileceği şekilde bu plajlarımızı düzenleyeceğiz, güzelleştireceğiz. Herkesin kullanımını açacağız. Büyükşehir kimde? Yerel belediyenin arkadaşı aynı partide. Gördüğünüz gibi foseptik atık su borusu değil mi? Hem etrafın pisliğine bir bakın hem de hem de evet buyurun. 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 Bütün Büyükçekmece sahillerinde plaj projelerimiz hazır. İşte böyle köşede ke- kenarda kalmış. Önemli olan burası. Merkezdeki sahil değil, kordon boyu değil. İşte buralardaki projelerimiz içinde, kenarda köşede kalmış yerler içinde projelerimiz hazır. Geliyoruz.